Evet, yeni üstüme ben. Hepinize merhabalar, ben Hasan. Bugün sizlerle birlikte yeni YouTube videoma hoş geldiniz. Evet, konuşmayı hiçbir şekilde bilmiyorum. Bugün efsanevi TikTok hayat hilelerini deniyoruz. Fakat bir sıkıntı var. Ben bu videoyu bir ofiste çektim. Sonra eve geldim, montajlarını yaparken videonun girişini güzel yapamamışım. Dedim evde çekeyim. Alışık olduğunuz oda, shorts videolarını izlediğiniz oda burada arkadaşlar. Şimdiden bu videoyu izleyip tıklamak, yani bu videoyu tıklayıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu arada videoyu beğenmeyi ve videoyu yorum yapmayı unutmayın. Evet. Artık benimle bir YouTube videom var. Hadi lan gidiyoruz.
Bugün sizlerle birlikte TikTok hayat hilelerini deniyoruz. Hiç hız kaybetmeden şimdi bu abimiz izleyelim beraber. Normal plastik şişenin uç kısmını deliyor, kesiyor. Ondan sonra çakmakla o kapanmayan şişenin ağzına koyuyor. Ondan sonra ısıtıyor. Yiyoruz. Şimdi bu normal pet şişesinin uç kısmı. Bu da normal cam şişe. Yani bunun ilk defa kapağını açtığınız zaman kapanması zor bir şey. Şunu böyle ucuna geçiriyorum. Bunu çakmak yardımıyla eritiyorum. Sizler bunu güvenli ortamlarda denemeyi unutmayın. Bakalım böyle bir şey var mı? Şimdi mesela bunu böyle yaptınız, neyinize yarayacak? Bu hayat hilesi ne işe yarayacak? Mesela yemek yediniz, sade soda içmek istiyorsunuz. Gittiniz sade soda içtiniz, yarısına kadar içtiniz. Sonra kapağını tabii ki de kapatmanız zor olacak. Direkt normal bir pet şişesinin uç kısmını kesiyorsunuz. Ondan sonra üzerine koyuyorsunuz, böyle böyle yapıp böyle bir şey yok bence. Deney başarılı. Şimdi hiç hız kaybetmeden ikinci deneyimize geçiyoruz. Bakalım bu abimiz ne yapıyor? Şimdi bu abimiz iki tane kapağı alıyor, bir tane falçatayı iki tane kapağın arasına koyuyor. İşte anlatamıyorum. Siz burada video izliyorsunuz. Ondan sonra hıyarı kesiyor. Evet, bu. Şimdi bunu deniyoruz. Evet, hıyar bulamadık. Hıyarın kilosu yirmi T L. Elma. Şimdi biz iki tane kapak da bulamadık. Bir kapak, bir tane böyle meyve kesme bıçağını böyle işte koyacağım arasına, eriteceğim. Şimdi hemen izleyelim. Evet, kaslı kollarımla yapıyorum bu arada. Beni bilenler bilir. Daha önce <laughs> videolarımı izlediyseniz. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi kapağımızı böyle içine koyuyorum. Evet. Şimdi elmayla deniyorum. Bakalım böyle bir şey var mı? Nasıl ya? Bismillah. Böyle bir şey yok. Bu deney de başarılı. Şimdi hiç hız kaybetmeden iki, üçüncü deneyimize geçelim. Bu arada benden hızlısı da mezarda. Evet, şu an izliyoruz. Buraya diksiyonum yetmez arkadaşlar. Ben bunun nasıl olduğunu söyleyemem. Gördünüz, hiç hız kaybetmeden deniyoruz. Şimdi bardakları mutfağa getirdik. Çünkü bu deney birazcık sıkıntılı olduğu için acil bir durum gerektiği zaman direkt buradan suyu falan itfaiye yardımını görürüz. Şimdi ben bardağı böyle kesiyorum burada. O abimizin yaptığı gibi. Şimdi şöyle bardağın içerisine mumu da koydum. İkinci bardağı da böyle yaptım simetrik bir şekilde, biliyorsunuz zaten. Lan hadi.
Bu ne lan? Bunların hepsi Amerikan oyunu. İnanmayın bu tarz şeylere. Bu deney başarısız. Geç. Hiç hız kaybetmeden bir sonraki deneyimize geçiyoruz. Sizler de hemen videoyu izliyorsunuz zaten. Şimdi bu abimiz böyle patatesi ikiye bölüyor. Ondan sonra arabanın arka camının bir kısmına patatesi sürüyor. Ondan sonra siliyor. Ondan sonra su böyle üzerine vurduğu zaman arka camda su tutmuyor. Yani patatesi sildiğimiz taraf su tutmuyormuş. Nasıl ya? Dediğinizi duyar gibiyim. Deniyoruz. Şimdi bu deney için aşağı tarafı arabanın yanına geldik. Patatesimiz burada. Şöyle bunu yarıya kesiyorum. Ondan sonra arabanın arka camına şöyle iyicene sürüyorum. Şu tarafa da sürmeyeceğim ki sonra bakalım oluyor mu olmuyor mu? Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yani normal videolarıma yüz bin iki yüz bin like geliyor. Bu video hiç beğeni gelmezse şimdi şöyle suyumuzu dökelim bakalım. Görüyorsunuz. Şu an hiçbir şey durmuyor. Bakalım arka camda mı bir alameti farikası var? E, normalde de oluyor. Bunu yapmamıza gerek yok. Yo bak bu sefer şu taraftaki gibi değil. Burası daha iyi güzel oluyor. Ben sildiğimden dolayı.
Yok yok fark, fark varmış, ben görüyorum.
Fark, fark, fark ben
Az da olsa var var. Ha, tamam tamam hadi oldu diyelim, oldu diyelim.
dene, denenebilir bence ama
Çok da yararlı değil.
bence yok. Bu deney yok. Hiçbir şey fark etmedi ki. Şimdi diğer deneyimize geçiyoruz. Evet, şimdi son deneyimize geldik. Bakalım bu abimiz neler neler yapıyor. Evet, şimdi bu abimiz böyle mavi enerji içeceğini bir tencereye döküyor. Ondan sonra pilavı da döküp haşlıyor. Ondan sonra bu abimiz enerjili pilav yapıyor ve bu pilavı yedikten sonra bu yani hiçbir şey demiyorum artık. Hiç izgara deniyoruz. Evet, malzemelerimiz bunlar. Şöyle mavi enerji içeceği ve pirinç pilavı. Şöyle baldo. Kilosu otuz lira. Enerji içeceğimizi şöyle tencereye döküyorum. İlk önce bunun ısınması gerekiyor. Ondan sonra pilavı döküp de haşlayıp yiyeceğiz. Şimdi bunun haşlanmasını bekleyelim. Şimdi suyumuz yeterince ısındı. Pilavı döküyorum. Tamam. Bir kaşık. Şimdi bunun haşlanmasını bekleyelim. Beklerken de arkadaşlar bu benim ilk YouTube videom. Birazcık kötü olabilir. Daha önce çekmediğim şey, diksiyonum kötü olabilir. Çünkü normalde bir dakikalık video çekerken işte yirmi dakika, on dakika videolar çektiğim için kötü gelmiş olabilir. Kendime ama sizlere şunu söyleyeceğim. Kendimi geliştireceğime sizlere söz veriyorum. Bakacağız yani zamanla kendimi geliştireceğimi sizlere söz veriyorum. Onun için videoyu beğenmeyi ve aşağılardan kanalıma abone olduysanız bile yandaki o bildirim tuşuna basmayı ve hatta ve hatta lan kanala yorum yap, bu video yorum yapmayı bile unutmayın. Bekliyorum. Yorumlarda buluşalım, konuşalım.
Şöyle baya baya haşlıyorum şu anda. Çok güzel kokuyor lan. Kuru fasulye mesela, bunun yanında kuru fasulye.
Ama yeşil kuru fasulye falan. <laughs>
Bir beş dakikamız daha var bence.
Evet.
Bir beş dakika daha bekleyelim bunu. Böyle pilavı haşladım arkadaşlar. Şöyle evet, sunumunu da yaptım. Bismillah. Çok güzel olmuş lan. Vallahi çok şeker, biraz şekeri fazla olmuş ama ne oluyor lan? <laughs> Kaslarım falan geliyor. On numara olmuş bence. Deneyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Videonun başından buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi bu benim ilk YouTube videomdu. Kötü şeyler olabilir ama kendimi geliştireceğimi sizlere söz veriyorum. Videoyu aşağıdan beğenmeyi, ki zor bir şey değil. Normal videolara beş yüz bin beğeniye kadar geldiği için aşağıdan videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı ve zil tuşuna basmayı da açmayı unutmayın.
Lan şimdi videonun montajını yapıyorum arkadaşlar. Baktım ki video bayağı bir kısa olmuş. Lan bu, ben niye kısa çekmişim? Şimdi evet, biraz videoyu burada uzatıyorum. Çünkü biraz para kazanmamız lazım. Ne de olsa yetmiş T L meal ediyorum. Bu videoda denemiş ol, görmüş olduğunuz tüm ürünleri yetmiş T L meal ettim. Bir şu kamerayı da bir sabitleyemedim. Vallahi billahi ya. Evet, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Haliniz, keyfiniz iyidir inşallah. Videoda biraz kötü konuştum. Evet, diksiyonum falan iyi değildi. Yerinde de değildi. Şöyle saçım da iyi. İşte biraz uzatıyorum bu, bu şekilde. Şu an <laughs> dolarlar şuralarda şuralarda geziyor. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Bir sonraki YouTube videomda görüşmek üzere. Bir sonraki YouTube videom çok başarılı olacak zaten. Ben bir şey demiyorum. Kameraya da bakamıyorum. Direkt ekrana bakıyorum. Kamera burada. Şöyle tutmam lazım. Bu ne lan?